Herkese merhaba arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber Bloodline olarak Inferno'yu tanıtacağız. Inferno gerçekten çok güzel bir Bloodline. İşte Genkai, siz ne derseniz. Eski adıyla söylüyorum. Gerçekten çok hoş, güzel özellikleri var. Yani ve düşük de bir şansı var. 80'de 1 çıkıyor. Çok yüksek değil yani. Yani 400'de 1 falan değil. Tabi Arda, burada da Arda ben var yanımızda. Kendisi Discord'dan da şu an dinliyor. Arkadaşlardan. Moderatör hatta kendimiz. Yukarıda kodumuz var. Buraya istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Bir sorun yok. Görüp de gelebilirsiniz. Başlayalım yavaştan. İlk yeteneğimiz şöyle, bir dakika, kazayla sonuncu yeteneği attım. İlk yeteneğimizi gösteriyorum. İsmini de okuyabilirsiniz. 80 level'da açılıyor. Şöyle hemen atalım. Mesafesini göstereceğim. Buradan atabiliyorsunuz. Gidip 52.000 hasar vuruyor tek başına. Güzel, kötü değil. Onu söyleyeyim. Ama yeni başlayanlara güzel. Yani benim çok böyle kullanabileceğim bir Genkai değil. Combo yapamam bununla. Şimdi ikinci yetenek olarak şunu deneyelim. Bakın ismi bu, görüyorsunuz. Ve bunun bir equip'i yok bu Bloodline'ın. Maalesef kullanabileceğiniz bir şey yok. Yani dediğim gibi yeni başlayanlara uygun. Eğer oyuna yeni başlayalı çok olmadıysa kullanabilirsiniz. Tabi çıkarıp biraz çıkması da zor olur herhalde. 80'de 1 yani. Onun yerine daha güzel Bloodline'lar da var diyelim. Ve yeteneğini çok uzaktan atabiliyoruz. Şuradan bile atabilirim bakın. Atıyorum. Şu oduna doğru. Hop. Gördüğünüz gibi giderek siyah bir şekilde gittik. Hem 18.000 hasar vurduk hem de 2000 de yakma hasarı veriyor ortalama. Arkadaşa da vurdum kazayla. Kusura bakmasın o da. De gördüğünüz gibi buradan şu an serverda olan Arda ben, Non Horror, Emir Klasman, Muhammed arkadaşım, Arda QQ. Buradan selamlar. Videoda olanlara da bir selam çakalım buradan. Bir daha iki yeteneği de bir daha yapacağım. İlk yetenek gördüğünüz gibi 50.000 hasar. İkinci yetenek gördüğünüz gibi 18.000 hasar. Üçüncü ve son yeteneğini gösteriyorum. Bu gerçekten güzel. Hoş. Bakın şimdi. Şöyle oduna yaklaşalım. Gördüğünüz gibi her yeri şöyle güzel bir şekilde kaplıyor. 38.000 hasar vuruyor hepsine. Gerçekten güzel bir alan yeteneği. Tabii combo da kullanabilirsiniz. Onun dışında çok kullanamazsınız. Onu da söyleyeyim, belirteyim arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Neyse işte başka bir özelliği yok. Hatta bir daha göstereceğim son olarak. Şöyle fight içi kombosunu göstereyim. Bakın şöyle yapabilir. Şöyle yapabilirsiniz.
Ben videodaydım bu arada.
Evet ama şu an Arda da konuştu da Arda'nın sesi gitmiyor. Masaüstü sesi kapalı. Neyse. Şöyle vurayım hatta. Bakın, pardon yani bu öyle değil işte, yanlış anladınız. Normalde şeysiz şu an maksimum level'dayım. Max statlarla modsuz böyle vuruyor bakın. 18.000 bu vuruyor. 18 16 36.000 bu vuruyor. Ve bu da gördüğünüz gibi 26.000 26.000 vuruyor. Yani mod açmazsanız, kuyruğunuz falan yoksa. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Biraz kısa bir video oldu biliyorum. Bu Bloodline'ı değiştireceğim. O yüzden hemen çekeyim dedim. Böyle hani tadımlık küçük bir video olsun. Zaten sizin daha çok fazla canlı yayın video çekeceğiz. Görüşmek üzere.